Arkadaşlar çarpanlar ve katlarla ilgili bir soru örneğimiz var. Ee, emekli devlet memuru Hasan amca elli bir yaşında emekli olduktan sonra özel bir şirketin muhasebe bölümüne bakmaktadır. Memuriyetin getirdiği alışkanlıkla bankalardan alışverişine bon çantayla gidip gelmektedir. iki bin yirmi yılı itibariyle yetmiş yaşından küçük olduğunu bildiğimiz Hasan amca e, bilmeden altı haneli şifresini, doğum tarihini ve doğum tarihinin rakamları toplamının çarpanlarının toplamını yazmıştır. E, zaten belirtmiş arkadaşlar. İlk iki hanemiz doğum tarihinin ilk iki basamağı. Son iki hanesi de doğum tarihinin son iki basamağı. Şu ortadaki iki rakamımız da <clears throat> doğum tarihi rakamları toplamının e, çarpanlarının toplamı demiş. Tamam. Şimdi devamında da doğum tarihinin ilk iki sayısı, son iki sayısı aralarında asal olmayacakmış. Buna göre e, şifrenin üçüncü ve beşinci rakamlarının toplamı hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar şunları ben bir geri alayım. Sorumuzun e, anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki şimdi iki bin yirmi yılında olduğumuzu düşünürsek ve Hasan amca ne zaman emekli olmuş? elli bir yaşında emekli olmuş ve yetmiş yaşından küçükmüş. O zaman şöyle yapalım. elli birden, şey iki bin yirmiden arkadaşlar elli biri bir çıkaralım. Ee, kaç kalıyor bir görelim. bin dokuz yüz altmış dokuz. Şimdi doğum tarihimizin arkadaşlar ilk iki basamağı kesinlikle on dokuz olmalıdır. E tamam, on dokuz ise on dokuzda o zaman son iki basamak aralarında asal olmayacaksa on dokuzun katlarını düşünmemiz lazım. Yani on dokuzun katı olarak ne vardır? Şöyle yazalım. <clears throat> on dokuz, otuz sekiz, on dokuz, elli yedi, on dokuz, yetmiş altı. Daha fazlasına gitmeyelim. Şimdi bu e, Hasan amcanın doğum tarihi bin dokuz yüz otuz sekiz olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Neden? Çünkü yetmiş yaşından küçük olacak. bin dokuz yüz elli yedi olabilir mi? Bu olabilir. Çünkü bin dokuz yüz elli yedi doğumlu olursa Hasan amca e, altmış üç yaşında olur. Dolayısıyla bu uygundur. Peki bin dokuz yüz yetmiş altı olamaz mı? Olamaz arkadaşlar. Çünkü zaten elli bir yaşında emekli olmuş. E, dolayısıyla bizim e, Hasan amcamızın doğum tarihi bin dokuz yüz elli yedi olmak zorundadır. Doğum tarihimizi belirttik. bin dokuz yüz elli yedi. Peki orta bölümdeki iki sayımıza gelelim. İki rakamımıza gelelim. Diyor ki doğum tarihi rakamları toplamının çarpanlarının toplamı. Arkadaşlar bakın. Hasan amca bin dokuz yüz elli yedide doğdu mu? Peki bu doğum tarihinin rakamları toplamını bulalım. bir artı dokuz artı beş artı yediden kaç yapar? yirmi iki yapar. Peki bu yirmi ikinin çarpanlarının toplamı diyor. yirmi ikinin çarpanlarını arkadaşlar şöyle yazalım. yirmi ikinin çarpanları yirmi iki çarpı bir, on bir çarpı ikidir. Peki bunların toplamı kaç yapıyor arkadaşlar? Bunların toplamı da otuz üç, otuz beş ve otuz altıdır. Dolayısıyla orta bölümdeki iki rakamımız üç ve altı olmak zorundadır. Şimdi sorumuza gelelim. Diyor ki bize e, şifrenin üç ve beşinci rakamlarının toplamı hangisidir? Üçüncü rakamımız arkadaşlar üçtür. <clears throat> Beşinci rakamımız da beştir. üç ile beşin toplamı arkadaşlar kaç yapar? sekiz yapar diyoruz.